Selamlar arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Nasılsınız bakalım? Umarım inşallah iyisinizdir. Bugün 20 Mayıs 2025. Ben bu videoyu bildiğiniz gibi 6. ay, 7. ayda anca yüklerim. Geçenlerde bir arkadaşı gördüm buralardan, benim hemşeri. Daha doğrusu arkadaşın kardeşi. Buralardan taşındı. 20-30 kilometre falan yani. Taşındı da fazla oralara uzak değil. Ha diyor, senin şeylerini çok seviyorum diyor. Alışveriş videolarını, bir alışveriş videosu yapsan al. Yepyeni bir alışveriş videosu. Yalnız ben bunu biraz geç yüklerim. Çoğularını indirimden aldım. İndirimden almadığım da var. Evet, ha mesela şunun gibi. Ha, şundan başlayak. Aioli diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aioli. Bu neyden yapılıyor? Sarımsak. Ondan sonra biber. Buna şey de diyorlarmış. Sarımsaklı mayonez de diyorlarmış ama bu ekmeğe sürülüyor. Çok hoşuma gitti. Geçen arkadaşın evinde yedim. Vallahi bayağı bir hoşuma gitti. Ben bunun beyaz olanını alıyordum. Yani böyle biberli değil. Beyaz olanı arıyordum. O da şeyli. O da sarımsaklı. Yalnız bu sefer de bunu bir deneyeyim dedim. Geçenlerde dediğim gibi arkadaşlar yedim. Çok hoşuma gitti. Bundan aldım. Bu 2,5. 200 gram var mısın la? Ne kadar varsın? İçinde ne kadar var? Heh, 200 gram varmış. Şunu 2,5'a aldım. Şey yok, indirim yok. Ne yapalım? İlla indirim edeceğiz. Şunu aldım. Sahne diyor. Çok güzel bir sahne. Evet. <laughs> Kaymak bu arkadaşlar. Ekmeğe sürüyorum. Bunu da 1.30'dan aldım. Bu da 1.70'ten düşmüş. Evet, 1.70'ten. 200 gram var mısın? Bu da 200 gram var. Heh, bu da 200 gram. Bu da 1.30. Şunlar düşmüş 2 eurodan 1 euroya. Bu da şey ne diyorlar? Ne diyorsunuz buna? Labne peyniri ya da krem peyniri, sürme peyniri. Sürme peyniri aynen, ekmeğe sürülen peynir. Aha şundan. Daha sizlere var ya çok güzel kahvaltı tavsiyeleri de vereceğim ha ileride inşallah. Bilmiyorum, eğer benim şeye kulak asarsanız. Yani bence çok güzel oluyor. Tavsiyelerde yani maksat tavsiyelerde bulunmak. Arkadaş da zaten şey yaptı. Böyle bir video, alışveriş videosu yaptı. Dedi, seviyormuş benim alışveriş videosunu. Ben de dedim tamam, bir dahakine bir alışveriş yaptığımda sana şöyle bir göstereyim. Evet, uzun lafın kısası, fazla şey yapmayalım. Şunları da 1 liradan aldım. 2 lira bunlar ha tanesi. İki tanesini 2 liraya aldım. İki tanesini 2 liraya aldım. Şunlardan aldım patates.
Bizim dediğimiz Pommes gibi yani bunlar patates kızartması. McCain markalı bunlar. 1.40'a aldım. Valla normalde bunlar da 3, 3,5 mu ne oldu? Ya 3 ya da 3,5 euro. 1.40'a aldım. Çok şükür. Sonra şunu da aldım. 1.40'a. Evet, bunun gramajı ne kadar? 750 var mısın? Bu çok şükür. Bunu 750 gram var. Evet, bu 750 gram. Bunu ben örneğin 2-3 defa yaparım. Tek başıma. Bir defa da hepsi çok zaten. 1, 2, 2 ya da 3 defa yaparım. Hı. Bir de şunu aldım ha. Bu da chips diyor. Çipis gibi yeni mi ne çıkmış ne bileyim. Ama bunda daha az var. Bu da aynı fiyat. Gramajı az, 500 mü? Ne kadarsın lan? Tam üstüne bastım. Duran ayağını kaldır. Evet. Kaldırdık bu arada. Çok güzel. Bu da yarım kilo. Bu da bir iki kez. Ya iki kez anca yani herhalde. Sonra muz aldım. Şöyle az kendime 4 tane. Yeter. Bir kilo bile gelmedi. 800 gram geldi 50 gram. Şurada bir yerde yazıyor. Dur bakayım. 832 gram. 1 euro 7. 1 euro 8 mi ne? Bir de video yapmış ki bir sente şuna torbaya veriyoruz diye. Ulan bir sent para mı lan? Allah aşkına aynı şey gibi 1 TL veya 50 kuruş 10 kuruş gibi sen tutuyorsun, videoyu yapıyorsun ona. Neyse ya, saçma sapan, onlar izleniyor, bizimkiler izlenmiyor anasını satayım. Vallahi olaya bak ya. Bir sent lan para mı lan, para mı? Ona da video mu yapıyorsun lan? Dümbük! Dümbük! Ona da video mu yapıyorsun? Neyse, devam gidelim. Şöyle şunlardan aldım arkadaşlar. Kuru Hasan. İki tane kuru Hasan aldım. 49 kuruş. 49 kuruş tanesi yani. İki tane 49 kuruş. Bir de benim olmazsa olmaz. İçinde biliyorsunuz. Aha şöyle bir... Ha sen çıkma kuru Hasan. Şöyle <laughs> pizza var. Ha şöyle. Bunu da 95 kuruşa aldım. Bunun içine tek salça var. De peynir var. O kadar. Ben bir de üstüne biraz acı sos kattım mı? Mis gibi olur. Ondan sonra şundan aldım arkadaşlar. Bu da neydi biliyorsunuz. Bunun içinde şey var. Açmama gerek yok herhalde. Açabilirim de gerçi ne olacak. Daha paketin içinde, onun içinde yani. Dolma aldım. Yok sarma. Dolma yok sar. Hep karıştırıyorum. Sarma sarma bu. Sarma evet. Dolma değil. Ah, şöyle bir şey. İçinde sarımsağı da var. Ulan bir de ne kattı galiba. Fazla katmadı. Kaptı kaptı gitti. <laughs> Ali kaptı gitti diyor. <laughs> Şundan bunlar ne kadar işte 2 euro küsür verdim. Gramajla alıyorsun arkadaşlar. Bunun kilosu 10 euro 12 euro arası. İşte ucuzladı mıydı? 9-10 euroya falan oluyor kilosu. Ben gramajla aldım. 200 küsür gram dedim. Yaklaşık 230 gram mı ne geldi böyle bir şey. Tamam kalsın dedim. Ondan sonra acaba onu şey yaptık. Buraları şey yaptık. Şundan aldım arkadaşlar. Bu da indirimdeymiş. Şöyle mişniti. Süt dilimi.
5 tanesi 1.11. Evet, bu da normalde 1.70 1.80 falan var herhalde. 1.70 1.80 var. Buna da 1.11 ödedim. Sonra şöyle şundan aldım. Kinder Pingui. Bu da ama yalnız normali yoğurdu. Şeyi vardı. Ne bu? Hindistan cevizi. Kokos. Ha. Koko. Hindistan cevizi. Kokos. Lan İngilizcesi neydi lan? Bu sefer İngilizcesini bulamadım. Neyse. Ben ne yazıyordum lan? Coconut. Ha. Coconut. Ha. Doğru, coconut. Ha, Kokosnuss Almancası. Ya bir anda aklıma gelmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sürçülisan ediyorsak affola. Yani olabilir. Ne olacak? İnsanlık hali. Şöyle cips aldım. 1 euroya Lay's chipsinden. Bunlar da 2 euro aslında. Şu da 2 euro. Aha, şu da 2 euro aslında. Ha. <laughs> Hep birer euroya aldım indirimde. <laughs> Bunlar hep indirimde. Şu 1 euro, 1 euro, 1 euro, 1 euro. 1 euro, 1 euro. Normally 2 euro. This one is normally 2 euro. This is 2 euro. Normally this is 2 euro. Angebote, but I have paid only 1 euro. This 1 euro, 1 euro, 1 euro. Hep 1 euro, 1 euro, 1 euro. Ondan sonra acıma şunu söyledik. Arkaya bak, bir şey saklanmış. Bak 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 bak. Bak, hala bak. Bunun ton balıklısını aldım. Normalde tavuklusunu alacaktım. Kalmamış. Tavuklu da çok güzel oluyor. Böyle şeyli aldım işte. Vallahi hemen şeye bak da bunu dolaba atmam lazım. Yoksa kötü olur. Ondan sonra bu ton balıklı. Bunun gramajını bir göstereyim. 400 var mısın la? Yok. Bunu da bilemedim. 340 gram pizza. Bunu da 1.88'e mi aldım? Bu da normalde 3,5 falan var. 3,5 euro falan var herhalde, olması lazım herhalde. 4 değil ya. 4 euro değil. 3,5 euro falan. Sonra bu çipsleri söyledim. Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi şöyle içecek aldım. Çok faydalı. Evet, çok çok faydalı arkadaşlar. <laughs> Tavsiye ederim. Ondan sonra hocama öyle diyorlar ya, birisi vardı hep öyle öyle, ben de hep ondan sonra cuma, ondan sonra cuma öyle, her ikinci lafı öyle öyle böyle, öyle de şöyle, şöyle de böyle. Ondan sonra cuma <laughs> şöyle Red Bull'lardan aldım karışık. Bu normali. Orijinali bu. This is original Red Bull. Bunlara da 88 kuruş verdim. Bunlar da 1.40 mı normalde? Artı depozito, ama depozitosunu verip de geri alıyorsun. Ha, şu kör olasıca. Türkiye'dekiler de biliyor herhalde artık. <laughs> Şunlar depozito. 25 kuruş da depozitosu var. Yani 4 tanesi 1 lira. 4 tanesi 40 lira, 42 lira neyse. Depozito olarak yani. 4 tanesi 40 lira ediyor. Yani bir depozito 10 liraya ediyor aşağı yukarı. Düşünsene yani bunlar 88, 88, hep 88'den aldım. Şöyle bunda da şey var. Neydi ya? Hindistan cevizi, bir de yaban mersini. He, Blaubeer yaban mersini oluyor.
İkişer tane aldım hep. Buraya arkadaşlar toplamda 30 euro ödedim. Toplamda 30 euro. Öbür telefonumda kaldı. Size listeyi de gösterebilirdim. Şimdi öbür tarafta. Bunların hepsine toplamda 30 euro verdim. Yani 29 küsür de 30 da gitsin yani. 30 da diyebilirsin. Evet, alışverişim bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. <laughs> Birisinin dediği gibi çok ama çok teşekkür ederim. Ben de ne kadar çok başkalarına benzedim ha. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir dahaki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Yorumlarınızı da belirtmeyi sakın unutmayın fiyatlar konusunda. Hadi bam.